Beytullah güzeldir örtü karası, günahkar kulunda yürek yarası. Ne güzeldir Merve Sefa arası, Kabe'de saçılan nurlar görürsün. İhramı giyip de Mekke'ye gelirsin, Allah yolunda gönül verirsin. Arafat'a çıkıp dua edersin, Kabe'de saçılan nurlar görürsün. Zemzem'den kana kana içersin, Mina'da nefsini taşlar geçersin. Gönlündeki kini burada silersin, Kabe'de saçılan nurlar görürsün. Gönlündeki kini burada silersin, Kabe'de saçılan nurlar görürsün. Cennetül Baki'de Hamza yatıyor, uzaktan gelenin kalbi atıyor. Düşündükçe gözünden yaşlar akıyor, Kabe'de saçılan nurlar görürsün. Düşündükçe gözünden yaşlar akıyor, Kabe'de saçılan nurlar görürsün. Peygamber evinde namaz kılarsın, cefa çektiği günlerine dalarsın. İçindeki ateşlere yanarsın, Kabe'de saçılan nurlar görürsün. Kabe'de saçılan nurlar görürsün. Tekrar gider miyim o topraklara, Muhammed'i gönlüne katanlara, Allah için şehit olup yatanlara, Kabe'de saçılan nurlar görürsün. Allah için de şehit orada yatanlara, Kabe'de saçılan nurlar görürsün. Bu güzel şiiri yazan Mustafa Hamiş'in beyefendiye sonsuz şükranlarımı sunuyorum.
Eyvallah. Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Sağ ol.